Arda gacha oynama, gacha oynama Arda. Berke Kopernik pizzası yemeyi bırak. Kafir oluşturucu, kafir oluşturucu, Baran kafir oluşturucu. Arda kafir olmuş, Enes kafir olmuş, Enes kafir olmuş, Arda kafir olmuş. Arda kafir olmuş, Berke kafir olmuş, Filleys kafir olmuş, Furkan kafir olmuş, Ata kafir olmuş. Kullanıcı kafir olmuş, yeter artık kafir oluşturucu Baran. Sikeceğim belanı yeter Baran. Kafir olmuş demeyi bırak. Kafir oluşturucu, kafir oluşturucu. Amına koyayım Baran Baran. Furkan 24 saat Mr. Tomatoes oynuyor. Kullanıcı 24 saat hack yapıyor. Yeter kafir oluşturucu Baran amına koyayım.